Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir C D'ye program, dosyalar, video, müzik tarzı şeyler nasıl yazacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bu gibi tarz şeyler, e, çok kolay C D'ye yazmak hele hele. Yani bunun için bir programa gerek yok ya da programa üye olup da yok şu kadar verirseniz şu kadar artar, şu kadar verirseniz sonsuz olur filan da filanı. Ona gerek yok arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem var. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarınızın C D okuyucusunu, C D'nizi takıyorsunuz. C D yazmak istiyorsanız çok kolay arkadaşlar. C D algılayacaktır herhalde yani. Algılamayan bilgisayar mı olur? Neyse. Evet. Evet. Bunu dosyalar disk yaz. Bunu da C D ve D V D yürütücü ile diyeceğiz. Bu gördüğünüz gibi bu C D'miz boş. Şimdi mesela buna, e, ne atmak isteyelim? Şuradan Kur'an-ı Kerim vardı arkadaşlar. Kur'an-ı kitap, e, Kur'an-ı Kerim'in kitabı vardı okuldan. Onu atalım, C D yazmak isteyeceğim. Tabii ki de buraya atıp da bırakmayacağız arkadaşlar. Bunu yapmak için, e, ilkten C D'nin E sürücüsüne gideceğiz. E sürücüsüne. Burada boş olabilir arkadaşlar. Ama çok kolay dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi sağ tıklayıp diske yaz deyince arkadaşlar burada bir şey, kayıt hızı, kayıt hızını arkadaşlar kesinlikle en azı yapın. En azı yapın. Öyle çünkü mesela ben değiştirmeseydim de yirmi dört olsaydım, e, fark şey olabilirdi. Eksik yükleyebilirdi. Ya da videonuzu donuk yükleyebilirdi. Veya müziğiniz takılabilirdi. Onun gibi bu tarz şeyler olabilirdi arkadaşlar. Bunu işaretlemeye gerek yok. İleri diyeceğiz. Burada dosya, e, diskimize yazılacak arkadaşlar. Tahmini kalan süresini der. Yalnız bunlar bilgisayara göre değişiyor arkadaşlar. Mesela masa üstünde ben <clears throat> üç yüz megabaytlık bir klasörü toplam bir dakikada diske yazmıştım. Ama bunda elli yedi megabaytlık bir, e, şeyi, belgeyi otuz saniye diyor. Bence çok. Neden olduğunu ben de bilmiyorum.
<clears throat> Ama bu sorun olmayacaktır arkadaşlar. Elinde sonunda diske yazılacak yani istediğiniz şey. Arkadaşlar kesinlikle şurada bitti yazısı, yazısı çıkmayana kadar hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar. Evet. Biraz bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu son adımlara biraz bekleyebilirsiniz çünkü uzun sürebilir. Saniye. Hmm. Arkadaşlar tercih etmek istediğiniz videolar varsa ya da e, videolar demişim, etli, etmek istediğiniz oyunlar veya başka tür şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Geçen de bir arkadaşımız Minecraft çek demişti. Ama arkadaşlar benim masaüstünde bir sorun var. Minecraft açmıyor, yani hiçbir oyunları açmıyor arkadaşlar. Neyse, konumuza dönebiliriz. Son dedi, son dedik arkadaşlar. Başka bir şeyler yazmak istiyorsanız buna tıklayın. Son de- dedik. Burada zaten direktmen al, aygı, e, aygılı C D okuyucusunu e, direkt açar ve C D'yi dışarı atar arkadaşlar. Çünkü bitme işareti budur. C D'mizin içinde şu an attığım dosyalar var arkadaşlar. Dediğim gibi bu programsız yapıldı. Windows, her türlü Windows'ta var. Bizim masaüstü şey çünkü Windows ondu. Her türlü masa, e, Windows'ta var arkadaşlar. Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, eğer yüz aboneye çıkabilirsek arkadaşlar yüz aboneye öz-, özel bir video çekeceğim. Ama özel olacak, sürpriz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.